İbo'cum istiyorsan ben yapayım. O da ne?
Fotoğraf basım hediyeliydi yazıyordu zaten.
<gasps> Merhaba, bir şey eklemek istiyorum. Yazıcı ve tarayıcı değil sadece. Üstelik o bir fotokopi makinesi.
Evet.
<laughs> Ah ah.
Şimdi
Taşıyor galiba. Taştı.
merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni aldığımız Canon PIXMA G3411 serisi yazıcı tarayıcımızın kutu açılımını yapacağız. Kameranın arkasında sevgili eşim Aybike. Böyle yeni bir cihaz aldık. İyi araştırmalarımız sonucu bayağı bir araştırma yaptık. Hani nedir ne değildir, en kullanışlı hangisi olur. Canon Pixma'yı bayağı bir tercih eden var. Yani kullanan da çok fazla. Olumlu yorumu da çok fazla. Biz de Trendyol üzerinden kimden almışız? Bitmeyen kartuş, tekno ürün, sarfiyat malzemeleri bilmem ne bilmem ne. Pazar yeri belki farklıdır. Ürünümüz bir gün içinde kargoya verildi, bir günde de teslim edildi. O açıdan kısa bir teslimat süresi oldu. Kendi orijinal kutusunda.
Aynen.
Kısaca bahsetmek gerekirse güzel bir ürün. İçi kartuşlu ama kartuşların ömrü çok uzun.
<laughs>
Yani siyah ile 12.000 sayfa, renkleriyle 7.000 sayfa gibi bir çıkartma kapasitesi olduğu söyleniyor. Kullananlar da yorumlarına yazmış. Şimdi bakalım, biz de bunun denemesini yapacağız. Ayrıca wireless özelliği iyi bir özellik. Yani çok önemli bir şey değil muhtemelen ama kullanım açısından mesela benim bilgisayarım içerideki odada. Buraya bir şey göndereceğim zaman wireless üzerinden direkt gönderebileceğim. Amacımız bu.
Wow.
Şimdi şöyle kutunun açılımını yapmadık henüz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Şöyle kutuyu açalım.
Bir dakika, ben bir açımı ayarlayayım.
Sen ayarla.
Boyun o kadar uzun ki alamadım kamerayı.
Şimdi bu arada faturası da beraberinde geliyor. Böyle yakından çekebiliriz. Beni göstermene gerek yok şu an.
Olur.
İçinden ne çıkıyor onlara bakalım. Garanti belgesi. 2 yıl garantisi var.
İyi.
Garantileme de başlatılmış, yani şu kaşe vurulmuş. Burada bir tane kullanım kılavuzu var. Bir de Canon'un çağrı merkezi telefon numarası çıktı şöyle kutumuzdan.
Kullanım kılavuzunu bile CD'ye mi bas? O da ne?
Fotoğraf basım hediyeliydi yazıyordu zaten.
<gasps>
Şimdi bu
Bu ne?
normal fotoğrafları baskı olarak çıkartabileceğiz herhalde. Evet, normal fotoğraf şeyi.
Wow.
Bunun bir ayrı deneme videosunda yapabiliriz.
Dokunacağım.
Dur. Elimde maket bıçağı var.
Tehlikeliyim diyorsun yani.
Bak, normal fotoğraf.
Aa.
Adeti de fazla. Renkli çıktısı da var. Bunun bir denemesini yaparız. Şurada kağıtlar görüyorum. Burada kullanım kılavuzu ve kurulum CD'si muhtemelen şöyle. Önce bir fazlalıkları çıkartalım. Yani şu onun kapağı.
Burada da
Kurulum serisi ya. Diyelim bilgisayarımız yok.
Bilgisayar yoksa zaten wireless olarak da kullanabiliyorsun.
Ha, illa kurmana gerek yok yani telefonunu.
Yok. Bilgisayardan kullanacaksan onun için CD koymuşlar. Şöyle kitapçıkları var. Ne kadar okuruz bilmiyorum. Muhtemelen deneyerek bulacağız. Türk haklı. Şimdi paketin içi gayet güzel bu arada. Şöyle straforlarla desteklemişler diyecektim de kartuşları buradaymış zaten.
Wow.
Bakın şöyle iki tane siyah ve renkleri çıkıyor. Şunlar da tonerleri.
Hmm.
Şimdi bunu şöyle bir yere alayım. Şöyle bir dursun. Şu yan korumalarını da çıkartalım. Şimdi arkadaşlar daha önce kullandığımız bir ürün değil. Bir tane bilgisayara bağlama adaptörü. Bir tarafı USB, bir tarafı da cihaza giriş şeklinde. Daha önce kullanmış olduğumuz bir ürün olmadığı için sizinle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Yani şu an kullanıcı deneyimi paylaşmıyoruz.
Biraz da deneme yanılma yöntemiyle.
Kargodan geldiğinde size de bu şekilde gelecek. En azından hani bir fikir sahibi olup bir fikir sahibi olmak isteyenler izleyebilir. Biz de bu şekilde videoları izleyerek satın aldık zaten. Şimdi şunları bir çıkartayım. Yani kargo ve paketlemesi güzel, başarılı buldum. Faturamızı da bu tarafa alayım. 2 yıl garantisi var. Şimdi ürün bayağı bir böyle hani kaliteli bir malzemeye benziyor.
<laughs>
Tabii fiyat olarak da çok düşük bir ürün değil. Kullanışlı bir ürün olacaktır. Şimdi videomuz <laughs> istenmeyen bir sebepten dolayı ara verilmiş oldu. Şöyle bantları açmaya devam ediyoruz. Şimdi şurası elime yapıştı.
Tuşlarını da göstereyim.
Şurası içi, şurayı da. Bakın bu içlere falan komple bantlı geliyor. Kargodayken kırılmasın diye. Çıktı ama neydi acaba bu?
<laughs> Nasıl yani?
Bilmem, çıktı bayağı.
Allah Allah.
Ben tutayım.
Ha bu tamam. Tamam, kilit oluyormuş, tamam. Güzel bir özellik. <laughs> Keşfediyoruz.
İstenmeyen durumlara karşı. Nasıl kilit yaptın onu?
Şurası işte kilit oldu.
Baza sistemi gibi mi yani?
Aynen. Aynen baza sistem.
<laughs>
Nasıl yaptığımı bilmiyorum ama. Heh, şöyle.
Oturdu mu?
Çıkmış o sadece. Ha bak, geri kaldırınca evet güzel bir sistem. Buraya çünkü muhtemelen kartuşlarımızı falan takacağız.
Aynen.
Şöyle geri bastırıp bıraktığımızda da sistem tamamlanmış oluyor. Şimdi şu kablosunu bir açalım. Bir tarafına fişe. Girişleri neredeymiş?
Arkasında olabilir mi?
Pardon, bu farklı bir şey muhtemelen. <laughs> Şu kabloyla bilgisayara bağlayacağız.
Tamam da illaki bunun da bir giriş yeri vardır.
Bilgisayar bağlantı.
Siyahın.
Ha, tabi bu adaptörü zaten ya, pardon. Pardon. Pardon.
Pardon. Bir dakika bakar mısın?
Bir yerde bir şey vardı ama.
İbo'cum şurada bir şey gördüm. Aha evet orası. İşte ben.
Yavrum senin tarafında.
Ne alakası var?
Evet bastım.
Ah, açılıyor mu?
Demin bir ışık yandı ama kabloyu mu takamadık acaba? Evet.
Evet, yeşil yandı.
Bu da wow.
Aha.
Şu da USB'si.
Oy oy oy. Sesine bak. O ne?
Şimdi bu da bilgisayara takmak için olan kablosu.
0 9 3.
Bir şeyler anlatıyor şu an.
3 de değil de o <laughs> başka bir şey.
Şimdi şöyle. Burası fotokopi çekme mekanizması ve tarayıcı olarak kullanabileceğimiz kısım.
Hı hı.
Şimdi bizim öncelikli olarak ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar?
Kartuş dolu mu?
Kartuşları takmamız gerekiyor. İlk etapta dolu geliyordur bunlar. Bir bakalım yazıyor mu? Open demiş. Şu yönde açın diyor. Bir yön koymuşlar. Ona dikkat ederek açalım.
Aynen öyle. Yere falan dökülmesin sakın.
<laughs>
Hayır canım, bu niye dökülecek? Dökülecek bir şey değil ki bu.
Olsun İbo'cum, sen dikkat et.
Şimdi bu siyahıymış.
Siyah bu tarafta sanırım.
Siyahı da yapıştırın diyor. Şimdi bunu nereye oturtuyoruz? Önemli olan burasını bulabilmek.
İbo'cum nereye oturtacaksın? Al.
Nasıl oturtacağım peki?
Bu ne? Bu ne?
Bununla alakası yok bence burayla.
Bu ne?
Bunu içeri bir yere oturtmamız lazım. Videoyu burada bir duraklatalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şöyle tonerleri açtık. Şu renkli kısımlar, bakın bu B black, yani şu haznede sağ tarafa gelecek. Şu kapağı şöyle yukarı doğru kaldırıyoruz. Şuraya oturtuyoruz. Evet, buraya kolayca oturuyor zaten. Yine şunu da açalım. Bu da Color C, yani renkli olanı. Bunların yönlerine dikkat edin. Yanlış olursa muhtemelen sıkıntı yaşarız. Yani siyah yerine renkli basacaktır. Şunu da çıkartalım. Bak yine aynı şekilde şu yönü arka tarafa basacak.
Hı hı.
Orada çünkü yakından gösterebilir misin aşkım? Şurada o renklerin oturma yeri var. Az daha gelirsen.
Hı hı. Gördüm. Tamam.
Şimdi şöyle bunu da oturtuyoruz. Bir şeyi oturtamadık sanırım. Acaba tam tersi mi? Yok.
Yo, bu şekilde.
Ama şu kapağı kapanmıyor.
Müdahale etmemi ister misin olaya? Hı? Müdahale edebilir miyim aşkım?
Hadi et. Gel.
Bu turuncuyu buradan bir alabilir miyim?
Acaba o mu tutuyor?
Gitsin.
Turuncu aparat fazlaymış. Muhtemelen kargoda tutsun diye getirmişler.
Evet.
Şimdi kartuşlarımızı yerleştirdik. Tonerlerimizi dolduracağız. Şöyle vereyim.
İşte bir şeye kadın eli mutlaka değmeli.
Aynen öyle.
Bu arada ben ara ara kameraya parmağım dokunuyor.
<laughs> Şimdi siyah tarafa B. Yaptığımız araştırmalarda yani bu kartuşun buraya tam olarak yettiğini söylüyorlardı. Şimdi bakalım göreceğiz. Doğru mu? Yalan mı?
<laughs>
Oo. Bu bütün çıktı. Bunu nasıl dökeceğiz ki?
Nasıl bütün?
Ha, şurası da açılıyormuş. Pardon.
İbo'cum istiyorsan ben yapayım yani.
Şu an açıp döküyor mu acaba?
Aşkım.
Deneme yapıyoruz.
Ama öyle deneme olmaz ki.
Bunun ucunda bir tek.
Böyle ya. Böyle açıyorsunuz tıpasını. Donmuş mu?
Hayır, donmamış da bunun içinde de muhtemelen bir tıpa gibi bir şey var.
İstiyorsan ben bir bakayım.
Al bak.
<laughs> Evet.
Tamam, o kapağı ben de açmayı şey yaptım da.
Ha, yaptın mı?
İçin bak şurasında plastik bir folyo gibi bir şey var.
Onu delelim.
Tamam işte ben de onu araştırıyordum ya. <laughs>
Deleyim bunu.
Videolarda hiç bunları göstermiyorlardı.
Ucu siyahlandı.
Evet, hadi doldur bakalım.
Ay ya dökülürse?
Hadi hadi dökülmez.
Gelmiyor ki. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yöntemi bulduk. Şöyle bakın, siyah. Siyah doldurmak biraz zor. Bir tane sarıdan denedik değil mi?
Hı hı.
Siyahın şişesi biraz daha büyük ve sert. Dışarı geliyor sanki.
Hayır.
Şöyle yukarıdan vurarak döküyoruz. Şu an için. Çok aşırı zor da bir işlem değil. Çok aşırı kolay da değil ama siyahın ucuyla açamadık. Renklinin farklı uçları çıktı. Onlardan birini taktık şu an buraya.
Bu bir saate falan dolar herhalde.
Bakalım ne kadar azalmış.
Hiç dolmamış.
Bir yerde bir yanlışlık mı var? Öyle tutup sıksan dökülmüyor mu?
Hayır, şişe çok sert.
Allah Allah. Şıp şıp su sensin.
Neyse, böyle doluyor.
Böyle doluyor. Renkler hızlı doluyor. Orasını gösterelim. Bu arada bayağı dolmaya başladı. Hatta yarıladık şu an.
Az kaldı, sabredin.
Durdurmuyorum videoyu.
Sabır.
Sabır selamettir.
Sabrın sonu selamettir. Sabreden derviş muradına ermiş.
Tamam. <laughs> Konumuz bu değil.
Sabırla ilgili bildiğiniz. <laughs>
Evet, taktiği öğren.
Bitmek üzere.
Ama bizim izlediğimiz videolarda şıp diye dökülüyordu. Niyeyse bizimki...
Biz bahtsız bedevi.
Yok, modelleri değişiyordur muhtemelen.
<laughs> Ki bahtsız bedevi.
Bitiyor mu?
Bitti sanki. Az kaldı. Bir şişe bir bölümü dolduruyor galiba.
Yani.
Yani.
Siyahta da bir tane yedeği var.
Evet. Yani.
Renkli baskıyı çok kullanmayız.
Diğer baktığımız markalarda mesela bir tane bakmıştık ya. Onun böyle toneri falan bulunmuyor. Ah ah. Taşıyor galiba. Taştı.
Taştı. Demek ki siyah fazlaymış.
Aa.
Tamam, tamam ora bir dursun.
Taştı.
Şu renklilerden bir tane boşalt.
Masamıza. Aha. Masamıza. Hani kırmızı boşaltacağım.
Hadi bir tane.
Evet. Şöyle yetmiyor.
Bakın renkliler böyle farklı çıkıyor. Paket bıçağını da boyaya sokmayaydık iyiydi.
Ne yapalım Ebo'cum?
Ha, şunu alayım ben senden.
Şöyle. Müthiş bir renk.
Yavaş bir anda şey yapmasın.
Ama nerede kapağımız?
Renkliler kolay. M ortası.
M'nin İngilizce karşılığı
<laughs> Bilemedim onu.
mor.
<laughs> Aynen, çok mantıklı.
<laughs> Bu kolay. İnce olduğu için böyle sıkılarak çok rahat boşaltılıyor. Ama siyah çok sert.
Ve bak burası bir kere de bir taneye yetiyor tam.
Ama siyah taştı ve masamı mahvetti.
Bunu da yavaş. Heh.
Yok, tamam.
Tamam, bunda sıkıntı yok. Şimdi biz diğer kartuşları da dolduralım, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yazıcımızı kurduk. Denemesini yaptık. Şöyle sizinle beraber de bir tane çıktı alalım. Şöyle CTRL P dedim.
Bu arada biz çok uğraştık. Kağıtları bir aşağı koyduk, bir yukarı koyduk ama.
Kağıtlar şu üstte oluyor. Normalde önceden buradan alıp üstten vermiyor muydu?
Aynen öyle.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Biz hep böyle alttan takarız kağıdı ama bunda üstten takılıyor.
O yüzden siz yukarı takın. Şimdi renkli bir çıktı mı alıyorsun?
Şimdi buradan mı seçiyoruz onu bilmiyorum ki.
Sen yazıcıyı...
Bakayım. Ha, burada var. Buradan seçiyormuşuz. Renk siyah beyaz mı? Hadi bir tane renkli alayım sizin için.
Hadi bir tane
Renkli şimdi yazdır dedim.
geliyor.
Yazma hızı bence başarılı.
Gayet iyi.
Biraz sesli bu arada. Profesyonel yazıcılara göre biraz sesli yazıyor, onu söyleyeyim.
Vay.
Ama çıktı kalitesi güzel.
Şöyle bir tane benim dilekçe örneği. Şunun numaralarını göstermeden, yani çok da önemli değil gerçi.
Gayet güzel. Bir tane de fotokopi çekelim.
Fotokopi çekerken de wireless'ını daha denemedik. Onu da uygulaması varmış herhalde. Onu indirip deneyeceğiz. Fotokopi çekerken de bu sefer de şuranın, ha, burada bir tane kağıt varmış. Bu neymiş bakalım. Ha, bunda yazı var bir tane.
Denediğimiz için.
Aynen, bunu denemiştik. Fotokopi çekerken de ne yapıyorduk?
Bilek. Bas ona.
Bilek.
Ama bilek o değil ki.
Ha, bilek şu, pardon. Başka bir şey yapıyor muyduk?
Yok, kendi zaten algılıyor herhalde.
Fotokopi çekerken de
Gayet güzel.
şu şekilde fotokopi de alabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Kağıtları bitirdik.
Aynen öyle.
Videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel farklı içeriklerimiz var. Kanalımıza göz atarsanız bunlara da ulaşabilirsiniz. Şu an için bence güzel. Yalnız siyah kartuşun dolumu biraz zordu. Şöyle döneyim. Ya biz yedeğinden mi açtık, ondan mı oldu bilmiyorum. Ama genel olarak kullanımı güzel. Sadece wireless'ını bir deneyeceğiz. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Ellerimiz de şöyle boyalandı kartuşu takarken. Belki bizim ilk defa yaptığımız için de olmuş olabilir. Daha deneyimli kişiler daha profesyonelce de yapabilir diyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Güzel oldu.